Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan
Ben de
Muzaffer.
Zafer. Ahmet.
Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Half-Life oynuyoruz.
Allah Allah.
Ama normal bir Half-Life değil. Şimdi bir şekilde bir iddiaya girdik. İddia demeyelim, iddia haramdır.
Ee, ya haram.
Şey yapıyoruz lan az yavaş. Arkadaşlar iddia şimdi ne, uzatmadan söyleyeyim. Yenersem saçını bir numaraya.
Hala iddia diyor ya. Hala iddia diyor ya.
Saçını bir numara kesecek. Ve o yenerse ben saçımı bir numara keseceğim.
Evet.
Evet öyle oldu.
İddia haramdır.
Aynen iddia haramdır, o da var.
Girmeyin.
Ama yeneceğim kendime şu an şeyim. Sadece avımı bekliyorum.
Aha. Yapamadım lan.
Gel daha yanıma kanka.
Ha?
Beraber takılalım.
Gelmeme gerek yok ki. Buradan sıksam ölürsün. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Bedirhan çok zeki olduğu için
Ananı satayım, ananı satayım.
<laughs>
La baba da güçlü mü ya? Ama üç tane koymuştuk doğru.
Ay. Evet. Kaçta bitiyor?
Ee, kırk kanka.
kırk mı?
Hatta yirmi olsun ya. Çok kırk çok fazla olur.
yirmi mi? Ha yirmi çok az olmaz mı?
yirmi beş.
Tamam. Olabilir.
Neredesin? Dur.
Ya, da, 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 da.
Gel lan gel.
Gel lan.
Oğlum bu mouse niye dönmüyor? Mouse'un gazabına uğradım şu an.
Öf, kanka beynim patladı şu an ha.
Mouse'un gazabına uğradım ben, karışma.
Tamam.
Ama ya şunu ben alamıyorum ya.
Aa.
Ben ne ya? Ben bunu alamıyorum.
Ya bak sinirim bozuldu. Ben şu hızlı gidiyorum ya bak. Şu kayma olayını falan ayarlayamıyorum. Ayağım falan kayıyor. Bak bak yine kaydı. Ya bir dur ya kardeşim, şurada armor zırh alıyorum.
Aha. Lan arabanın zırhına şimdi başlatma. Adam beni dalga geçiyor ya.
Şey yapayım mı? Paketle oynayayım mı? Sen neredesin?
Lan mal. Çıkıyorum sabahtan beri.
Ha ben seni göremiyorum. Ne dersin?
Az yavaş git bari.
Heh. Aha.
Oha oradan mı mermisi var?
Allahu Ekber. Dur burada değil lan. Allahu Ekber.
Oğlum mermim bitti. <laughs> Şey ileri.
Zıpladı.
Abi silah kim aldı?
Evet. Ha, yok.
Biraz sonra gelir.
Bomba yok.
Aha.
Şu an benim beynim dondu ha.
Oğlum biraz üstü başına geldim orada.
Selamünaleyküm.
Ya aldın mı onu da?
Yo.
Ha.
Bende zaten var. Hop.
Canın gitti mi kanka?
Yok canım, canım gitmedi ki. Vurmadı ki kanka.
E, seninki de bana vurmadı ama benim canım gitti.
Beni görmüş.
Allah Allah.
Al sana bomba.
Ay içime bombayı içime soktu.
Al sana bombe. Neredesin lan? Al sana bombe.
<laughs>
Al sana bombe. Ne eğlencesi lan? Levyeyle vurdum mu alttaş adamı?
Bak şu kayma olayını çözemiyorum. O B S yüzünden zaten. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben düşündüm taşındım.
Bedirhan saçları kesti.
Ko yok. Company of Heroes'da Heh.
Şey ki, özür dilerim lafını kestim de. Saç masraflarımı sen karşılayacaksın.
Ne yapacağım?
<laughs> Saçlarımı kestim de sen karşılayacaktın masrafları.
Tamam, masrafları ben karşılarım.
Lan kim aldı onu?
Yalnız bak. Saç kesim parasını da alırım ha.
<laughs>
Senin saçını ben keseceğim ha. Eğer sen yenersen ki öyle bir şey olmayacak. Sen benim saçlarımı.
Ya. Lan atla!
Allah bak bak beceremiyorum abi ya. Bu haritada biraz pas tutmuşum. Bak bak görüyor musun?
Ha buradaki bombayı sen mi aldın lan?
C F G de yok zaten.
Ha bombayı sen mi aldın lan?
Hangi bomba?
Ha burada bomba vardı bir sürü.
Ha al bombayı. Bomba sana kurban olsun al.
Getir lan bombamı.
Getiriyorum kanka. Al kanka.
Hani lan bombam nerede?
Allah. Dur lan öleceğim.
Ne yaptın?
Boy, bombayı vereceğim de şimdi <laughs> pimi çekildi elimde patlayacak. Benim planım böyle değildi ya. At.
Bekle bombam yok.
Al al silah al. Al al. Hatta ben hepsini sana vereyim tamam mı? Al. Hanesi?
Bombam geldi, tamam gerek yok silah.
Bomba mı? <laughs> Bedirhan kaybetmeyi. Kalk git.
Patla oğlum. Hadi lan öldüremedim. Canı iki yüz yapayım ya.
Al.
Dur canı iki yüz yapıyorum. Aha bunlar nereden geldi lan?
Sana hediyem hadi. Hadi onlarla da ölürsen artık bir şey demiyorum sana kanka.
Neredesin?
Ha ben arkadayım.
Al sana bazuka. Neredesin lan?
Karşıdan geliyor ya.
As.
Ooo.
Terbiyesiz. Çekil lan şeylerimi alacak. La dur alayım şunları. Sen kaşındın oğlum. Sen kaşındın oğlum.
Ha vallahi ben kaşınmadım.
İçimdeki cini çıkardınız.
Abi abi ben yapmadım abi.
İçimdeki cini çıkardınız lan.
Al sana cin.
Ama bu niye eğilip eğilip duruyor ya? Ya bir şey zaten bomba bir şeyim yok. Ha dur. Yanımdan roket geçti. Niye ölmedin? Lan geri zekalı bir dur diyorum sana sabahtan beri.
Evet ben duruyorum.
Sana demiyorum, yanımdaki salağa diyorum onu. Önümde, önümde kutu var, bomba şey atıyor, bazuka atıyor ya.
Hop. Koyduğum yerleri şey yapmışım. Hanisin?
Ulan. Bana sabotaj yapıyorlar Şevki. Ben bilmem.
Sabotaj. Sabotaj bayramı.
Biraz siyah duruyor değil mi? Yanımdan roket geçti, öl artık. Dur bir tane kaldı.
Git lan geri.
Burada bir tane var. Son roketim şey, öl. Tabanca.
Allah geliyor. Gelme lan.
Roket alır mı? Çabuk.
Geliyor.
Ya ama dur ya.
Ay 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 ay.
Aha göz böyle bir şey olsa roketle saldırıyorsun. Tabancalı adama roketle saldırıyorsun.
Bir roket olsa kanka bütün mermiyi boşalttım üstüne altıma. <laughs> Korktum, acayip korktum ya. Gelme şöyle oğlum. Geliyor.
Dur.
Yaşar, evet fare havada. Yaşar. Burada değil ya.
Dur oğlum dur, Yaşar şu an başka bir şey. Ya o.
Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Eksi ikiyim lan.
Eksi oha eksi iki nasıl oldu lan?
Hep yanındaki mal yüzünden.
Ya ben ne yapayım biliyor musun?
Bombayı bombayı
En iyisi video uzamasın. Seni hızlıca bir öldüreyim, acına son vereyim. Çünkü kendi kendini öldürmeye başladın.
<laughs> İntihar etmeye başladım, günah. Ananı satayım, bomba yapmış, görüyor musun tabanca şeyde?
Evet hadi başlıyoruz.
Neredesin lan? Gel gel. Onca alttan aldık, şimdi gel. Şevki. Yanıma gel ama öldürme. Beyni. Oha. Oğlum neden doğacağımı nereden biliyorsun? Oğlum benim saçlar gidecek ya. Ben hayatımda ilk defa kestireceğim ha.
Evet Bedirhan Amazon ormanı arasında.
Oo üç yüz altmış. Gel gel noskop. Hadi oğlum. Aha öldük. Allah belanı versin. Allah. La bırak, orada şey var, tabanca vardı, ona da zaten.
Evet Yaşar.
Başarının. Muzaffer sakin ol Muzaffer. Muzaffer. Eline bomba kurmuş Muzaffer. Kaç kaç gidiyoruz Muzaffer? Hadi benim var ya.
Lan. Gel gel bu tarafa gel. Bak sıkıyorum.
Nereye lan?
Gel lan buraya. Bu taraftan değil ya.
Hanisin?
Hanisin oğlum?
Sen neredesin oğlum?
Bak Bedirhan sinirleniyorum bak.
Ben de sinirleniyorum Şevki, hayırdır baba?
Ben daha çok sinirliyim oğlum.
Lan oğlum beni darlama ha.
Hayır delirtme.
Neredesin oğlum?
Burada mısın? Evet.
Basıldı sessiz.
Allah. Allah.
Oğlum az sessiz.
Bedirhan.
Ha. Hadi tamam peki.
Bedirhan bana bir şeyler oluyor.
Lan Şevki bak beni darlıyorsun. Lan manyak, bombanın üstüne oturacağız.
Tamam tabii.
Ama yanlış yere koyduk. Bu şey uçuyor oğlum. Bu şey yerden gitmiyor. Bombayı biz yere koyduk.
Ha bak sen arkaya git, arkadayım ben.
Hangi oğlum, buranın iki tane arkası var. Ha burada. Lan burada. La çekil git ya.
Alamazsın.
Al levyeyi elime.
Al alamazsın.
Levyeyi al elime. Sen dur lan.
Arkadaşlar size harika bir olay göstereceğim. Bunu başka kimse bilmiyor. Kesinlikle yüzde yüz yalnızca ben biliyorum. Değil mi diyorum? Hadi bunu içine sokacağım. <laughs>
Ne oldu lan?
Hayır, hayır. Bedirhan ve acıları. Ya hasbinallah.
Bombacı Kazım!
Arkadaşlar <laughs> Bedirhan en sonunda saldı galiba.
Bombala! Lan dursana rahat. Lan öleceksin. Oğlum bu niye eğildi lan böyle? Bozduk oyunu hep.
<laughs> Ama işler gittikçe güzelleşiyor.
Hayır bombayı oraya koyanım ben.
<laughs> Bedirhan oğlum ne oluyor lan?
Lan o yana bu yana bomba koymuşsun, ne olacak?
Ya sakin ol lan. <laughs>
Dur şuraya bomba koyacağım. Lan dur ben koyacağım.
Ya Bedo.
Yürü oğlum.
Ya ben vurdum ha ona.
Sen vurdun.
Evet.
Beni de diye patladım. Eğilmiştim oysa ki. Daha gel. Gel lan gel.
Abi oyuna sen yeni başlamış gibi.
Bana gavas bas çözmez oğlum.
Ya Bedirhan.
He.
Ha.
He.
Ne bağırıyorsun?
Neredesin lan?
Ya bağırma.
Öldüreceğim.
Delirtme beni ha.
Silah yok lan burada. Lan dur oğlum. Mouse diyorum. Ma lan mouse. Lan. Senin gibi mouse.
Ha Bedirhan.
Dur dur oyun gitti şu an dur. Dur dur. Kendine gel.
Oha klavye sesleri geliyor Bedirhan dur. <clears throat> <laughs>
Sokacağım onu, bir de ben koymuştum oraya. Eksi beş yaptık.
Arkadaşlar insanlıktan kelleye doğru
Beni Şevki öldürmedi ki oğlum. Hep ben kendi kendimi öldürdüm. Ben kendim kel olmak istiyormuşum, haberim yokmuş.
Bedirhan, Bedirhan eksi beş sınav notu ilerliyorum.
Seni sıkarım ama sana sıktırma.
La Bedirhan.
Kanka. Bir şey oldu.
Ya burada amaç kill almak yani ölmek değil.
Gel lan gel. Topunuz gelin lan. Mouse oğlum, mouse çalışmıyor. Abi arkama dönmüyor mu? Çekil lan. Oğlum bu mouse. Kaç.
Tamam daha o silaha dokunamaz.
Kaç. Dokunursam ne vereceğim lan? Dokunursam ne vereceğim?
Ha? Dokunamayacaksın ki.
Dur dur ben dokunacağım ona. Eksi altı olduk, o adam otuz iki oldu. Ha bu düştüm aşağı.
Aha. Avıma sinsice yaklaşıyorum.
Bakayım bunu.
İlerliyorum.
Ya hay seni yapacağın işe ben ta mekanıma gideceğim.
Kapat kapat, kimse görmesin, kapat. Allah. <laughs> Evet arkadaşlar eksi yedi yaptık.
Ölmedin mi lan? Ölmedin mi lan?
Yo.
Boş boşuna intihar etmişim ya. Ya, ya altı olayım dur, Allah Allah aşkına altı olayım. Arkandayım oğlum, arkanda. Levye şov. Komparası olmasa alırdı.
Lan. Gel lan.
Levye alın elime. Mouse mouse sıkıntılı mouse. Mouse valla.
Mouse'a tükürüyor arkadaş ya. <laughs>
Kaysın diye kanka. İyi kayma.
Ne yapsın diye.
Kaysın diye iyi kaymıyor.
Evet arkadaşlar Bedirhan kaybetmek üzere, hala dört şansı var.
Lan dur.
Bedirhan hala dört şansın var. dört hakkın var.
Görmüyorsun aklımı.
Yok yok. Hani aslında evet öyle.
Ben niye mal gibi senin gelişini seyrediyorum ki?
Lan. Kolsuz ben.
Ben kolsuzsam ben bedensizim o. Sıkma. Tamam valla şeyimi gördüm.
Bak bak buradan has güzel gidebilirdim ama yap olmadı yani.
Saklandım saklandım saklandım. Bura beni görmüyor. Lan dur! Patlatacak bombayı.
Bedirhan bitti. Evet arkadaşlar Bedirhan kaybetti. Ben kazandım ne hikmetse. Normalde Bedirhan kazanması lazımdı.
Evet ya, bugün bir şeylik vardı üstünde.
Saç, sakal artık ne videosuysa o keseceğiz arkadaşlar. Hadi bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar ben Mert.
Ben de Bedirhan ve bugün size verdiğimiz sözü yapacağız.
Bugün Bedirhan'ın <laughs> saçı komple keseceğiz. Ve önden bak, önce önden gireceğim abi, böyle avatar gibi.
Bir numarada.
Önü böyle.
Berber Bey lütfen yanları kısaltalım, ön tarafı bırakalım.
Yok direkt. Gel abi.
<laughs> Oğlum Half-Life'de yenildik.
Tut.
Vallahi sizin için yemin ederim, yoksa yani imkansız saç kestirmem.
Bismillah.
Allah girdi lan.
Dur şimdi bir yolu yolu bulayım.
Ciddi ciddi girdi lan.
Ha gitmiyor lan.
Kanka makine <laughs> bozarsın ha. Kaç makine bozdum ben böyle.
Yok yok bozulmaz.
Yemin ederim YouTube için yapıyorum bunu, yoksa bak imkansız yani yapmam.
Yaşar Yaşar gidiyor. Yaşar.
<laughs> Ortadan yardım beni manyak bak.
Şu şeyi alabilirsem.
Ha, yukarıdan al.
Heh. Hop.
Nasıl gözüküyor kanka?
Mükemmel.
Anlatmaya gerek yok diyorsun yani. Yok şey, seninle daha iddiaya iddiaya girmem kardeşim. Baştan anlaşalım. Bundan sonra ne Half-Life'miş, ne oymuş, ne buymuş yok.
Bedirhan'ın saçları gidiyor. Harbi ha. Boş ver, uğraşma öyle. Hop. Evet, göster kendini.
on altı yaşındayım, bir seksen boyum var, Trabzon'dayım, bir müstakil dairem var.
Kameraman
Taliplerimi bekliyorum.
taliplerini bekliyor. Şimdi yana doğru gidiyorum.
Çekme lan! Çekme diyoruz, hala çekiyor ya. Ben bunu kovacağım işte.
Bence böyle iyi yani.
YouTube işi zor ya. Baksana saç kestiriyoruz.
YouTube işi zor.
Bir dahakine sarıya boyatacağım.
YouTube işi zor zor.
<laughs> Bir dahakine pembe boyatacağım saçımı.
Bir dahakine uçurumdan aşağı atlayacağız.
<laughs>
Bir milyon abone olursak
Evet, uçurumdan aşağı atlayacağız paraşütsüz.
paraşütsüz. Bakalım sağ çıkabilecek miyiz?
<laughs> Az yavaş lan!
Ha ne yapayım?
Derimi soydu hep.
Yok yok, derin daha soyulmadı. <laughs> Süper.
Nasıl gözüküyorum? Ciddiyim bak. Doğru. Adam gibi.
Ha, adam gibi bir bak bakayım. <laughs>
Bak işte ya.
Yok yok yarıs.
Hain kostok.
Hain Gostak değil miydi o?
Kostok kostak ne fark etti şimdi?
Kostak Gostok.
Hastasıyız dede. He, anca dil at zaten. Aa, cebimden telefonumu al.
Değil mi şöyle?
Kulaklığı çıkar ondan. Bir fotoğraf çek göster bana.
Acemi berber Mert.
Çırağını öldürdüm.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Çek saç. Beni çekme, saçımı çek. <laughs> Manyağa bak, beni alttan çekiyor.
Bakayım şimdi burada saç saçla sakalın birleşimi.
Kulağıma soktum bütün kılları.
Dur bakayım nerede bu?
Oğlum gözüme sokma, bekle. Allah belanı vermesin. O kadar kötü yani.
Yok yok güzel.
Tamam çek elini.
Gözlerini kapat şimdi.
Niye?
Bu niye bu kadar yavaş?
Yavaş kes beni çünkü acıtıyorsun o zaman da. Ha ha ha.
Peki.
Oh. Aynen böyle sabahtan beri acı çekiyormuşum ya.
Oğlum desene.
Lan bundan berber olmaz ha.
<laughs> Ha bak kafanı şöyle eğ ki.
Hehe.
Heh.
Lan berbersin sen, şey vereceksin, direktif vereceksin.
He doğru lan. Direksiyon gibi bunu çevireceğiz böyle. <laughs> Tamam lan dön.
Şu kablo en sonunda boğacak beni.
Kablo.
Vallahi Şevki kesiyor mu öldürüyor mu belli değil.
Ka kabloyu bak hatırlat, kabloyu unutuyorum.
Lan berbere bak ya, kablo unutuyor. İyi kes hadi bak aslan parçası.
Şöş.
Onu ben montajda hallederim.
Bura. Hı. Ama Bura demişim. Şevki.
He.
Kanka seninki ne zaman kesiyorsun?
Ha benimkine daha var benim saça.
Oğlum seni elinde sonunda yeneceğim.
Yenemezsin. Ama hani insanlar yapar ya böyle cezalı. İşte oyunda kaybettim saçımı kesiyorum. Oyunda kaybettim uçurumdan aşağı atlayacağım.
Oyunda kaybettim, kendim bıçaklayacağım.
Oyunda kaybettim servetimi arkadaşıma veriyorum.
Oh. Sen de öyle yapsana.
Kapat kapat gözünü kapat.
Kaşlarımı kesme lan.
Tamam.
Manyağa bak.
Kaş, kaşlarını ne keseceğim ben senin?
Bilmiyorum, orada saça <laughs> benziyor. Oğlum bende iyi saç çıktı ha. Sakalsız oldu. Sakal oldu mu böyle?
Sakallısın ha.
Keseyim mi?
Sakalı alalım mı ya?
Şey mi durdu?
Sakalı alsak mı ya?
Dur bekle. Bakmam lazım. Böyle bir video fotoğraf. Abi kral. Tamam. Geç. Kanka sakalını ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Var mı onun uçları? Bir tane uç tak ona. Kes, kısaltalım.
Şu an tam.
Kes. Sakallar bak, sakallar acayip canıma yakacak bak.
Bismillah.
Nasıl kısalı?
Güzel gibi. Dünyanın en kötü berberi falanım herhalde.
Beni daha görmediler. <laughs>
Yani bir yandan alsam.
YouTube beni gör YouTube.
YouTube bizi gör artık. Öner bizi yeter ya.
Önermeye geçtim, para ver bana para.
Yeter yani, öner bizi.
Borç harç içindeyim hep.
Evet, o yüzden sakallarını satıyor.
<laughs> Evet, saçlarımı bağışlıyorum.
Şöyle kabaca bir alayım bakayım.
Nasıl gözükecek?
Hı. Mübarek alet yok oluyor içinde.
Boynumu kırdın ha. Hangi berberci böyle yapar ya?
Aslında sanki daha güzel oldu ha.
Yok lan, kısa saç bir hoşuma gitti sanki.
Yok yok, sakal böyle, sakalı bak.
Hoşuma kaçtı biraz.
Sakalı böyle kestik sanki daha iyi oldu ha.
Heh. Arkadaşlar şu an düzeltiyoruz. Son rötuşları yapıyoruz. Ondan sonra son halini zaten göreceksiniz. Videoyu izlemeye devam edin işte yani.